Mido'yla iftara doğruya hoş geldiniz efendim. Patates soyacağımızı. Hop. Fakir kebabı. Hemen de gidiyor bak hemen.
Benim müstakım var.
Hemen de gidiyor. Hemen de gidiyor. Hemen de gidiyor babam. Bir patatesimiz kaldı. Patates de biraz nasıl söyleyeyim? Anneannemin suratına benziyor.
Salih bu kafasına bir takke koy.
Ben de saftım, ne yapayım inandım. Yalanlarla yıkandım ve yılan.
Günaydın, tünaydın.
İyi akşamlar ve iyi geceler.
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İyisinizdir inşallah.
İyi, siz nasılsınız?
<laughs> Cümleten selamünaleyküm. Mido'yla iftara doğruya hoş geldiniz efendim. Bugün yeri gelecek Nihat Hatipoğlu alacağız. Yeri gelecek neydi o İtalyan şefin ismi?
Kardelen Ayşe.
Kardinal Ayşe zaten oldu. <laughs> Yeri gelecek Danilo Şef olacağız. Yeri gelecek Danilo Şef'in o azarladığı yeteneksiz insanlardan olacağız.
Çünkü bugün tekrardan pilav yapıyoruz.
Ya pilav bir yana, bugün daha güzel hazırlandık bu arada. Önceki video gibi rezil olmayalım diye. Ne yaptık?
Tabii ki de, tabii ki de.
Öncelikle bu neydi ya? Bunlar ne işe yarıyor?
Onlar tavuk burada.
Tavuğu arıyordum. Öncelikle tavuğumuzu bir kere hazırladık. Öncesi bir rezalet bir tavuk çıkarmamak namına. Domatesimizi de soyduk. Bir patatesimiz kaldı. Patates de biraz nasıl söyleyeyim? Anneannemin suratına benziyor.
Tövbe.
<laughs> Niye böyle bir şey oldu? <laughs>
Patatesler çünkü tomurcuklanmıştı. Bunlar şimdi biraz biyoloji. Sporla üreyen canlılar oldukları için sporla.
<laughs> Patates sporla mı yürüyordu, mantarla mı? Spor. Hangi spor?
Sporla üreyen.
Fitness mı? Futbol mu? Basketbol mu?
Fitness yapıyor birazcık ama tam yapamamış sanırım.
<laughs> Biraz şişman şişman olmuş.
Şişko biraz.
Bulk dönemine girmiş. <laughs> Sonra ne yapıyorduk? İftarımıza çok az kaldı. Kaç dakika kaldı iftarımıza? 35 dakika kaldı. Biz 35 dakikaya bırak yemek yapmayı, bence suyu bile kaynatamayız. Ama deneyeceğiz.
Gel.
Geldim.
Öğrendim geldim. Vejetatif üremeymiş.
Tohum yok yani. Ay pardon, spor yok yani.
Sporla üreme değilmiş.
Vegetatif'in çevirisi neymiş?
Vejetatif üreme de nasıl bir şey biliyor musun?
O ne oluyormuş? Söyle bir tane. Baktı.
Vejetatif üreme ne biliyor musun? Eşeysiz üreme. Yani kendi kendine ürüyorlar.
Allah Allah. Bugün ilk adımımız pirincimiz.
Şimdi.
Bu sefer ölçü konusunda başarılı.
Öğrendim de geldim.
Evet. Geçen seferki ölçü muhabbetinden sonra ne yaptık? 150 gram mı koyduk? 200 gram mı? 200 gram pirinç.
200 bin. Yani bir su bardağı.
Yani o zaman 400 milim mi koyacaksın üzerine su olarak?
Hı? Hayır, 1,5.
Üzerine
Yani 300.
300. Eminiz.
Evet.
1'e 1,5 yani değil mi? 1'e 2 değil. İnşallah geçensi gibi facia. <laughs> Evet, nişastasını atmasını bekliyoruz.
Tamam mı? Şimdi bu sırada da biz tavuklarımızı keseceğiz.
Ben keseyim mi? Ya da ben kesmeyeyim ya. Tavuğu ellemeyi sevmiyorum ya. Evet, ben neyi sevmiyorum askım? Şeyi de sevmiyorum. Tavuk göğsü sevmiyorum. Bugün biz biraz kavga yaptık bunun üzerine de.
Sen neyi sevmiyorsun değil, sen neyi seviyorsun? Bunu konuşmamız gerekiyor.
Bayağı bir tartıştık bunun üzerine de bayağı.
Çünkü Burak hiçbir şey yemiyor.
Az kalsın namazı üzerime saldıracaktı. Mekkeli müşrikler gibi namazı bozacaktı.
Yok, Hiçbir şey. Benim çok sinirimi bozuyor.
Abi ben neyi sevmedim ben sana söyleyeyim bak. Ben neleri sevmediğimi söyleyeyim. Bulgur pilavını sevmiyorum. Makarnayı sevmiyorum. Tavuk göğsü sevmiyorum. Yoğurt çorbası sevmiyorum. Yeşil fasulye sevmiyorum. Çay sevmiyorum.
Yeşil mercimek.
Ya yeşil mercimek çorbasını seviyorum ama yeşil mercimeği haşlanıp yenmesini sevmiyorum. Yoksa mercimek çorbasına bayılıyorum. Yeşil, siyah, kırmızı fark etmiyor.
Mercimek çorbasını zaten. Mercimek çorbası kırmızı mercimek. Benim dediğim mercimek yemeği yeşil mercimek. Kara şimşek olan da.
Kara şimşek haşlıyorsun ama sen.
Kara şimşeği haşlıyorsun.
Tam kara şimşek çorbası da var çünkü ben onu da seviyorum.
O başka.
Ama yani şeyi sevmiyorum. Haşlanmış mercimek sevmiyorum. Başka neyi sevmiyorum?
Bir sürü şey var arkadaşlar şu anda. Aklıma gelmese de bir sürü şey var.
Manipüle ediyor sizi, inanmayın buna. Pirinç pilavını ömür boyu yiyebilirim. Arada bir yanındakileri değiştiririm sadece. Atıyorum mesela sadece tavuk değil tavuk sote. Ya da sep tavuk değil köfte. Anladın mı? Kebap. Ama her zaman yerim. Nokta. Sonra gördünüz mü patates soyacağımızı? Bir tane akım vardı ağzına takın. Çeviriyordum bunu matkapla. Ağzına parçalarını hatırladın mı? Ben şu patatesi nerede soyayım? Burada soyayım. O gün Serkan abi beni görüntülü aradı ya. Ben de o sırada bulaşık yıkıyorum. Serkan abi de onu ekran kaydı almış. Tamam mı? Hani insanlara göstereceğim, sana dalga geçeceğim diye. Bulaşık. Ben de o sırada diyorum ya, karıya hizmet vatana hizmettir abi. Tamam mı? Neyse. Sonra Serkan abi dalgasını geçti, güldü, eğlendi benimle. Ben videoma koydum. O gün gitti dedim videoyu paylaşmamışlar yerde, diyor ki ulan diyor rezil köpek. Paylaşmama imkan mı verdin? Sen benden önce paylaştın rezilliğini. Oha ne kadar güzel soyacak. Soyacak elini kestin mi hiç hayatım?
Evet.
Nasıl ya?
Şöyle tutmuştum. Böyle kesiyordum. Buradan jıt oldu.
Oğlum ben neyim lan? Ninja Furious muyum lan ben?
Fruit Ninja.
Fruit Ninja mıyım lan ben? Hayır, ben Fruit Ninja değilim. Ben Mızıka Ninja'yım. Sen ne yapıyorsun burada? Tavuk pişiriyorsun. Aslan değil, kaplan değil.
Davuk.
<laughs> Fakir kebabı bak. Fakir kebabı. Zengin bunu tanıdınız. Fakir kebabı. Of, bir şey oldu bana, patates soydum ya yoruldum. Ben daha fazla devam edemeyeceğim.
Sen de yani.
Bir de ortadan ikiye bölüyorum şöyle. Bıçağım keskin olsaydı bu arada bu şeflik hareketi daha kolay yapabilirdim. Şimdi buradan üçe bölüyorum. 1, 2, 3 yani. Bak. Uy, kendimden etkilendim. Ben şimdi dün gece de sahur yapmadım ya. Ah berbadım. Ya aşkım. Dün gece de sahur yapmadım ya, çok acım. Yani bugün hiç midem rahatsız etmedi. Acaba içi boş olduğu için mi? Oğlum ne kadar zormuş mide ağrısı ya. Allah'ım sen mide ağrısı çekenlere şifa ver inşallah yani. Aranızda olan falan varsa var ya, Allah bin kez şifa versin inşallah. Evet efendim, sıra geldi salatalarımıza. Yalnız bir şey söyleyeceğim, benim göbeğim çıktı ya. Yani oruçluyken nasıl göbek çıkıyor? Bir şey de yemedim ha.
Şey soyacağım nerede?
Soyma, ben biraz kabuklu istiyorum.
Aşkım rendeleyeceğiz onu.
Neden?
Ya cacık yapıyorsun ya.
Aa doğru. Okey.
Oğlum ben rendeyi nereye koydum?
İlk defa ezan okumamasını istiyorum ben oruçluyken.
Kız rendem kayıp.
Aa vallahi ezan okunuyor.
Rendem kayıp.
Aziz Allah şefa sana ya Resulallah. Allah sana tuttuğumuz oruçları kabul eyle inşallah. Bari orucumuzu açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey unutmuşum.
Tuz. Allah cezanı vermesin.
Ama tane tane oldu.
Bakayım.
Bak bak bak. Bak çık çık çık.
Sanki yanmış gibi daha çok tane daha.
Bak bak bak.
Tam üzerini kapatman lazım şu an. Ya şimdi asıl sorumluluk bende, tamam mı? Yani yarın yemek yapması okey falan, asıl problem şimdi bende. Bugün ne izleyeceğiz? Yemekten daha önemli <laughs> bence bir şey izlemek. Aman Allah'ım, yok böyle bir cazibe. Ben izlemedim lan, aşkım izlemiş bunu kesin. Murat Soner mi izledim bensiz? Ay abi şu çocuk çok iyi ya. Kesin bunu izleyin. Muhteşem videoları var ya. Karısıyla falan video çekiyor. Muhteşem bir adam ya. Allah'ım sen başımızdan eksik etme böyle güzel YouTuber'ları. Evet. Patatesimizin 2 dakikası kaldı.
Daldi daldi. Bu da değil.
Ben bunu çok merak ediyorum abi. Nasıl bugün ne kadar dalga geçeceğim çok merak ediyorum.
Kız açma!
Şimdiden bile görüntüsü belli. Bugün de menümüzde tavuk sote ile patates var. Çöpümüzde yine pilav var. <laughs> Mahallenin çöpçüsü hiç şaşırmayacak. Kesin bu <laughs> Yaren'in evinden çıkmış diye iddia oynayacaklarına da eminim.
Gider misin?
Gidiyorum. Ya, küstüm ben madam. Defolup gidiyorum. Ya bayağı bir kızarmış da birkaç tane mesela şu kızarmamış gibi duruyor. Ouch. Ouch. Seni deneyeceğim ya. Seni deneyeceğim, koydum kafaya. <laughs>
Kızarmamış.
Çiğ patates mi? Sence 5 dakika yeter mi? Okey. Bak çözdük işte ya. Bu kadar asabi olma ya.
Ben baştan onu yapacaktım. Geldin oraya.
Aşkım biz ne patatese tuz attık, ne pilava tuz attık.
Ben tavuğu attım.
Bu ne?
İmzam Evet.
İmzam mı o senin? Ay hıçkırık tuttu beni ya. Cacık mı bu?
Aşkım öyle bir soru soruyorsun ki cacık mı?
Senin kulaklarını çekerim ha.
Yok.
Oy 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 oy.
Pilavım tane tane oldu.
Ben tadını merak ediyorum abi. Bismillahirrahmanirrahim.
Bilmiyorum, tadına bakmadım.
Suyu al. Dene bak.
Ama bu suyu bu ne zaman tutacak ya?
Ben sana dedim 1'e 2 koy diye.
Ama diğerini 1'e 2 koymuştuk.
Aa, yanlış koymuş çünkü sonradan ekledim. Çok kuru.
Bence iyi bu arada.
Ya aşkım. Ben beğendim. Bak beğendiğimiz sonucu ortada.
Ama en çok ne beğendim biliyor musun? Cacığı.
Cacık güzel olmuş.
Cacık 10 numara olmuş ya. Ama bu kadın yemeğin içine uyku ilacı mı atmış ben anlamadım. Ben saat kaç? Ben bir uyumuşum, uyandım saat 10.30. Ay, her yerim ağrıyor. O da aşağı gitmiş anamların yanına. <laughs> Ben de gidiyorum aşağıya. Ya güzel yemek ama Allah var yukarıda mayıştım. Bütün gün açtım ya. Dün gece de açtım, iftarda da açtım. İnşallah midem ağrımaz. Yani o kadar artık fobi olmaya başladık yani. Düşünün ki artık yani fobileri de kanun ağrısı mesela yani. Ne? Al ye, şunu ye. Aç ağzını. Bakayım ne yapacak. Al, al, al. Al. Bıraktım al. Tamam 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 bırak. Bırak tuşunu koparacaksın. <laughs> Katil bu küçük eller mi olacak? Ya şuna bak. Ben bir kaşık içi bakayım ben. Ekşi ne gelecek? Abla nasıl içeceğim abla?
İlaç sanıyor.
Abla içi şunu.
Memo sen beni götürmüyorsun Emre'ye.
He, benden hiç almaz.
He Memo?
Dur şuna dur, dur şuna dur.
Öyle yerlerde bizi çekti,
Hoşuna gitti lan.
Allah hoşuna gitti.
ondan sonra götürüyor artık.
<laughs>
Yazmamız, başımız, üstümüz. Hani gittikler gibi.
Hele şunun güzelliğine bak ya. Ben burada midemin ağrısından bayılayım.
Let's see, let's see.
Sen burada gül, yazıklar olsun.
Birlikte video izledik az önce de ona göre.
Hadi. Ay arkadaşlar ben galiba su zehirlenmesi yaşamış olabilirim. İkinci sahurda çok fazla su içtim ve gecesi aşırı derece midem ağrıdı. Geğirmeye çalışıyordum, hatırlıyor musun? Peki Yaren benim geğirimi nasıl çıkarıyordu biliyor musunuz? <laughs> Hani bebeklerin sırtını ovalarsın ya. Benim sırtımı ovalıyor, ben böyle. Orada bir patladı mevzu. Sabahta işte istifa ettim. Akşama anca geçti. Şimdi az önce şu kadar su içtim bak. Bütün gün su içtim. Şu kadar su içtim. Şu kadar içtiğim su direkt anında böyle midem vurdu. Yine geğiremiyorum şu an bak. Dur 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 dur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Her kim evladı için 33 kere Ya Kudüs, Ya Şedid, Ya Şafi isimlerini okursa evladı şifa bulur. Tamam önce başla şimdi Ya Kudüs'ten.
Ya Kudüs, Ya Reşit, Ya Şafi.
Anne niye öyle başladın? 33'te ismi işte 33 kere 30 kere çek.
Ya Kudüs, Ya Reşit, Ya Şafi.
Ha, o 3 tane çekip bir tane atlıyor.
Ya Kudüs.
Reis Ramazan nasıl? Zorluyor mu?
Çok güzel geçiyor vallahi maşallah.
Vallahi en güzel tarafı bereketi bence.
Vallahi hem bereketli de hem güzel geçiyor, hiçbir sıkıntım yok.
<laughs> Annem dedi ki bugün bayılıyormuşsun açlıktan. Öyle bir görmüşsün.
Annen beni bayıltıyor.
Bir sendelemişsiniz bugün açlıktan.
Dünyanın karı kafayı bozmuş çamaşır suyundan.
Anne sen bugün bir de oruçlu çamaşır suyu mu daldın buraya?
Ya.
Oo.
Ben tuvalete gittim, gözlerim yaşardı, kalktım evi terk ettim.
<laughs> Ya senin yüzünden orucunu bozsaydı bu adam, senin yüzünden 61 gün cezalansaydı?
Hasta hasta. Hani Faysal gibi yakında o da.
Bak beni fazla konuşturtmayın. Eski defterleri açarım şu an.
Ya ne açıyorsun arkadaş, tuvalete giden adam kokutmaz mı?
Eski defterler.
Orası nedir, cami mi?
Bak eski defterleri açarım.
Tuvalet koksun.
Hayır, bu mübarek Ramazan'la ilgili açarım.
He, mübarek Ramazan.
Hemen de gidiyor bak hemen.
Benim ruhsatım var.
Hemen de gidiyor. Hemen de gidiyor. Hemen de gidiyor baba. Mevzu ona döndüğü anda kaçıyor gidiyor. Eski defterler söz konusu olunca. Kaynanasından gelinine bir hediye. Teşekkür ederiz annesi. <laughs>
Arkasını yırtmacını açıyorsan.
He, benimki de kapalıydı. Çok sonra fark ettim ben.
Dön bakayım.
<laughs>
Gerek yok bence. Bu uzun ya, bayağı uzun çünkü bunu açmana gerek yok.
Hayır, şurası açılıyor.
Tam bunu açmana gerek yok. Bu çok uzun ya, ondan dedim. Bir de bol ya.
Niye ya? Bak onun çek şeyleri buraları.
Ay hıçkırık tuttu yine beni.
Ama bunun modeli boldu. Bu reklam kol ya, yukarıdan reklam kol geliyor ya, çan geliyor bu.
<laughs> Ben de giyeceğim. Ben de giyeceğim. Ben de giyeceğim. Şahan gidiyor bunu alıyor. Ben Şahan'dan bunu alıp anneme hediye ediyorum. Annem de giymiyor hiç. Ablam da çok istiyor. Ben anneme aldım diye. Annem ki bu 2 sene önceki olay ya. 2 senedir dolapta duruyordu.
Git ileri biraz.
Ben bile giyerim bunu.
<laughs> Ay sen <laughs> imamlara benzer.
Ama siyahe de bak. Siyahe de bir yakışıyor ha.
Az önceki pozu versene vallahi billahi. Salih bu kafasına bir takke koy.
Salih. Annem bir tane sodanızı ödünç aldı. Tamam.
Hı hı.
Yakın zamanda getireceğim.
Dün de kolamı aldım ödünç.
Evet, dün kola direkt çaldım. Yaren Şef, bugün sahurumuzda neler yapıyorsunuz bize?
Meyve salatası.
Meyve salatası yapıyorsunuz Yaren Şef. Neden meyve salatası yapıyorsunuz? Meyveyle doyar mıyız biz sahurda?
Çünkü benim kocamın midesi rahatsız olduğu için bir şey yiyemiyor ve meyve yiyebiliyor.
Sadece meyve yiyebiliyorum aynen. Sahurumu sadece meyveyle yapıyorum. Ne var peki menümüze Yaren Şef? Ananas, armut, kel Mahmut.
Ananasını
<laughs>
Ne kadar komik.
Evet, Yaren Şef'in beceremediği bir şey varmış, onu bana kilitledi. Ne bu? Tabii ki de her ev kadınının ve her ev kadından korkan erkeğin korku rüyası. Ne o?
nar.
Nar. Evden aldım bir tane.
Çarşıdan aldım bir tane, eve geldi 1000 tane.
Nedir bu?
Nar.
Hayır. Hızlı yükselen döviz piyasasındaki Türkiye'den alınmış dolar. <laughs>
<laughs>
Bak şimdi. Oo, çok iyi. 4-5 tane daha sahip oldum şu anda. Aa, bunların illa bir taktiği olmalı. Bu kadar zor olamazsın kral ya. Sana seni sevmiyorum desem de olur. Ama bak senin için ne yaptım bak. Şimdi bunun %75'i benim %25 senin. Çünkü sen armut %75'ini aldın ya.
Ben nar sevmiyorum zaten.
<gasps> Niye? Oha.
Yani öyle aramam yani. Olunca yerim ama aramam.
Vay be. Şey, benim meyveler gitti.
Ben sana o yüzden elindeki tabağı çıkarmıştım ama.
Allah Allah. Tüh, tamam. Olsun, kase iyidir. <laughs> Ya çıkarmak istemiyorum artık, yeter, ben bu meyve taban. <gasps> Neden böyle bir şey yaptın kendine? Niye? Ve benim tişörtüme, sivitime, kazağıma
Sen de önceden iyi bakmamışsın pek fazla.
bir tane leke var üzerinde, abartmayalım.
3 tane yağ lekesi var.
Kaç?
3.
Yağ lekesi değil onlar. Senin evinden dönerken yolda beni sıkıştırıp dövdüler. Onun kan lekelerim onlar.
Hiç de kan gibi durmuyor ama.
Benim kanım biraz sarıdır. Şimdi bir duş aldım geldim. Yine bir mide hapı içtim. Ya yanlış mı yapıyorum? Yine internetten bakmam lazım ya. Mide ağrısına maden suyu iyi geliyor mu? Ya geğirtir diye iyi gelir diye düşündüm. Herhalde iyi geliyor.
Bir sürü yorum var. İyi geliyor ama o değil, bunu deneyebilirsiniz diye. Hele bir şunu deneyin. Sonra onu da deneriz, tamam. <laughs> Önce şu. 4 dakika. İmsa. O yüzden bir de yani son deneme şansım. Neyse. Şafi ismiyle şifa olsun inşallah. Bismillah. Maden suyu sevmeye başladım. Acaba büyüyor muyum? Yaşlanıyorum, inanamıyorum. İnanamıyorum, yaşlanıyorum. Maden suyu seviyorum. Hayatım. Maden suyunun tadını sevmeye başladım. Maden suyunun tadını sevmeye başladım.
Fikrini ne değiştirdi peki?
Bilmiyorum. Niye?
Belli bir yaştan sonra o yükleniyordu da sen de biraz geç oldu.
Ben yaşlandım mı yoksa? Nefret etmeye başladım. Şu an çok kötü vuruyor burama. Oh be, çocukluğuma geri döndüm. Bu sefer hıçkırmamışım. Havayı o yüzden verdim ki hıçkırmayayım diye. Verdiğim hava da boşa gitti. Ardından hıçkırdım çünkü. Bu hıçkırık iftardan önce başladı. Yani yemek yemeden önce. Yani bu yemekle alakalı bir şey de değil. Ben anlamadım bunun derdi, amacı. Gayen ne oğlum? Gayen ne? Saat 7 6 geçiyor ve biz Formula 1 videolarına sardık, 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 sardık. Harbiden Formula 1 video. Kaç saattir Formula 1 videosu izliyoruz biz?
2 saattir falan.
2 saattir Formula 1 videoları izliyoruz. Bizim artık veda vaktimiz geldi değil mi? Mido ile iftara doğru, bir dahaki iftara kalmadan bitsin <laughs> diyoruz artık.
Geldi. Yoksa böyle biz buradan devam edeceğiz.
Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Midem biraz daha iyi. Sıkıntısız bir şekilde inşallah uyurum. Allah'ın izniyle. Sesime ne oldu lan? Transformers'a döndüm. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi Allah rızası için unutmayın. <laughs> Madem Ramazan'dayız. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Öp bakayım. Ne yapıyorsun lan, ben öperim. Hadi Allah'a emanet olun. <laughs> Sen git Instagram'dan makyaj videonda kız takipçilerini öp, tamam mı? Kız erkek fark etmez, tamam. Tamam, sadece erkekleri öpeceğim. Tamam, sadece erkekleri öpeceğim. Erkek kardeşlerim al. Sen de kızları öp sadece. Eyvallah, tamam. Kızlar. Aa, tamam. Tamam. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız ha. Sizi çok seviyorum. En sevdiğim şey
Konuş artık.
uzun video içeriği üretmek vallahi ya.
<laughs>
Hoşçakalın.